Ben One Man Squad'a gerçekten dönersem insanlar deliye döner değil mi? Galiba bootcamp'in hakimiyetini bir anda üzerimize çektik ve ele aldık. Bayağı hızlı mıyız ne? Ha? Uhu, o adamı gördüysem namerdim bak. Tamam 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 çocuğum. Tamam yavrum. Gördüğümüz her adama rush attık. Oyunda bot geliyor. Eyvallah, bunu biliyorum, farkındayım ama benim suçum değil. Keşke oyundan botu kaldırsalar. Ama oyundan botu kaldırırlarsa piyasada YouTuber kalmayacak kanka. Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün One Man Squad Sanhok Bootcamp'teyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Bootcamp bizim için çok özel ve çok değerli. Burada kırk iki kill almıştık, rekor kırmıştık. Peki bizleri neler neler bekliyor olacak bu bootcamp'te? Biliyorsunuz ki şeyde gitti. Oy bak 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 bak, insanlar buraya geliyor artık. Şey modu gitti ya, ayna modu. Artık buralar bir tık kalabalıklaşacak nasipse. Bir tane vurabildim. Aşağıya düşerse onu da vururum. Lan berber ço. Berber ço. Şunu da basacağım, hızlıca çıkacağım arkadaşlar buradan artık. Çok fazla bir şeye ihtiyacım yok. Hızlı loot atmak lazım. One man squad'ız. Dürbünüm aa, sağ dolu. İyi de orada olduğun adım kadar eminim. Uhu, o adamı gördüysem namerdim bak.
Ah.
Heh.
La
Ne haber?
E dico.
Her şey umutlu mu? Her şey güzel mi? Hmm. Daha daha nasılsın? Hmm, tamam.
Oy. Tamam. Galiba bootcamp'in hakimiyetini bir anda üzerimize çektik ve ele aldık. Artık bootcamp bize ait diyebiliriz arkadaşlar. Ben hala burada bir takımın olduğunu düşünüyorum. Alan bootcamp'te ve karşıya giderken bir sprey yemekten korkuyorum. O yüzden en sağdan gitmek daha mantıklı. Bak gördünüz mü? Bak temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Sağ tepede biri var, solda biri daha var. O benim kilimi çekmeye çalıştı. Görmüyorum. Atış olan yere sıkmaya çalışıyorum sadece. Aşağı atladı. Lan oğlum adam önündeymiş ya. Bunlar bot arkadaşlar. Scarface botu da vurduk. Bunlar bot. Oyuna ben koymuyorum bunları. Ben de isterim ki bot olmasın asla. Tamam, yol yolcu yolunda gerek hesabı. Oyun çok hızlı tükendi. Neden biliyor musunuz? Ayna modu gitmiş arkadaşlar. Ayna modu gidince insanlar bir bootcamp'i özlemiş. Gecenin üç buçuğunda bile yoğun bir kalabalık vardı. Aha, iki kişi de bana bakıyor. Ne oldu kanka? İki kişi pikliyorsunuz. Her şey yolunda değil mi? Tamam, beni vurabileceklerini biliyorum. Ama kusura bakmasınlar. Vuramadılar. <laughs> Bir şey bulamadım. Yani arkadaşlar ben yakın. Bak burada bunun içinde. Affetmem, kaçırmam öyle sesleri. Bunun içinde adam var.
Tamam Fatih Can. Yapma ya, headshot'ı da vardı onun şu. Yok abi yok yok. Yanımda biri var. Bir botmuş. altı x'im var şimdi. Bir daha oynayalım mı kanka? Kill başkasına gitti lan. Kill'imi çaldılar. Aslında adam naklamıştı da ben o kill'i de alırdım. Kanka geliyorum oraya doğru ya. Yapacağım hiçbir şey yok ya. Seni görmüyorum ki. Tamam. Her şey yolunda diyelim kanka ama bayağı hızlı mıyız ne? Ha? İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Tamam. Tarzan. Evet. Doğru doğru yerdesin. Doğru haritadasın dostum. Ben One Man Squad'a gerçekten dönersem insanlar deliye döner değil mi? Nasıl maç? Yavaş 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 yavaş. Lo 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 lo. Lan hayır.
Tamam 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 çocuğum. Tamam yavrum. Tamam bir tanem. Tamam. En iyisi sizsiniz. Harikasınız. Durun ama bir tık durun. Orada durun işte. Sınırı aşma. Yoksa problem yaşatacağım bana. Yani gördüğümüz her adama rush attık. Oyunda bot geliyor. Eyvallah, bunu biliyorum. Farkındayım ama bu benim suçum değil. Keşke oyundan botu kaldırsalar. Ama oyundan botu kaldırırlarsa piyasada YouTuber kalmayacak kanka. O yüzden çok şey yapmıyorlar galiba. Biz de işte ekmeğimizdeyiz. Kaçırdık adamı ya. Tamam. Tam biri birini vurdu. Tam son bir. O adam bombayla mı vurayım, molotofla mı? Siz söyleyin. Bomba mı molotof mu? Tarafını seç. Bomba mı molotof mu? Yorumlara yazın YouTube. Sizce neyle ölecek? Silahla mı? Bombayla mı? Molotofla mı? Oğlum adamı bulamıyorum lan. Galiba silahla ölecek adam. Bu adam mı? Değil. Nasıl lan? Yoksa tava mı? Tava çok zor. Tava çok zor da. Görmüyorum çünkü. Oğlum bu alan dışı kit basıyor ya. Değil mi? Bak burada. Oğlum burada mı ya? Bismillahirrahmanirrahim. Adam yok. Önümde önümde. Şu soluna bir atacağım. Bir soluna. O da bana.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't.
Lan! Lan! <laughs> Yüce Rabbim! Yüce Rabbim! Tava diyenler bildi. Tava diyenler bildi kardeşim benim. Çok güzel bir maçtı gerçekten arkadaşlar. YouTube'dan bizi izleyip destek veren herkese teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Gerçekten kral insanlarsınız. Dediğimiz gibi her gün sabah onda ve akşam altıda YouTube'a videolarımız gelmeye devam edecek. Sizlerden tek ama tek ricamız şu. Lütfen ama lütfen videomuza gelin bir like atın. Boşluk bir zamanınızda da ileri sardırmadan videolarımızı izleyin. Bir başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay YouTube. Cansınız. Kaç hasar var acaba? üç bin iki yüz altmış sekiz hasar var YouTube'um. Tekrardan görüşürüz.